Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Sıfırdan Mage serimizin 4. bölümüne başlıyoruz. Bu sefer SG slotunda başlamak istedim. Şöyle hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bugün hatta bir canlı yayın yaptık YouTube'da. Pek izlenmese de bazı izleyen ve yeni abone olan insanlar oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdiden videoyu izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bakalım şimdi burada bir saatlik bir farm yapacağız. Bakalım bir şeyler elde edebilecek miyiz? Şöyle ilk slotu sizlerle birlikte döndük. 2 çöp ve 3 pot çıktı. Ben şimdilik kaydımı durduruyorum. TS bittiğinde kaydımı tekrardan açarım. Ve bakarız ne gelmiş ne bitmiş. Bugün JR'ye de gireceğim. Harpy Farm'a. Yani bu videoyu elimden gelebildiğince dolu dolu yapmaya uğraşacağım. Şimdilik hoşçakalın. Buff varken yine bir saçmalık oldu. Ice oldu halde. Son 10 dakikası vardı TS'nin. Tek yedik. Şöyle arkadaş gelmişti. Abonelerimden bir tanesi. SV atıyordu. Son 10 dakika patladık. Şimdi onu bir çekelim. Düşenler var. Gösterelim. Şimdi bir düşenleri alayım. Bir 20 dakikada onunla farm yaptık. Üzerindeki potu ve parayı sıfırlamıştı. Ben SG slotunu hiç beğenmedim ya. Niyeyse. GG'de döndüm arada. Şöyle çöp mü? Aha bu yani attığı çöpler. 2 tane de shell. 68 tane de pot. Ben şimdi büyük ihtimalle Raven RP'ye gideceğim. Raven RP'de farm yapacağım. Şöyle şunları da kırdırırız. Şuraya da bir 100k atayım. 57M olmuş. Ama çok para lazım. Yaklaşık bir 10 GB lazım. Bu ses sorununu çözmek için artık GB kasacağız, satacağız, mikrofon alacağız. Daha sonra daha fazla kasacağız, bir şeyler yapacağız. Bilgisayarın parçalarını değiştireceğiz ve canlı yayınların, bugün bir canlı yayın yaptık. Onu devamlı hale getirebilmek için Knight'te yaptığımız farmlarla da Bir destekleyeceğim. İşte onların nakde çevirip öyle bir düşüncem var. Bakalım şimdilik ben kaydımı tekrardan durduruyorum. Yine bir yarım saat, bir saat sonra tekrardan kaydımı açarım. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi yaklaşık 40-45 dakikada bu Raven Harpy'lerde farm yaptık. SV olduğu için. SV olmasaydı bildiğiniz gibi normal Harpy'lerde farm yapıyorum. Bakalım kaç dakika yapmışız? 45 dakika. Ne çıktı? Bakalım bir isteyelim. 45 dakikada ne elde etmişiz? Ama ben hiç yani Raven Harpy'de farm yaptığıma çok pişman. Gelirken Harpy'de kestik. Harpy'ler çok daha iyi. Neden bilmiyorum ama şöyle çıkan her şeyi aldığımızda 1 M'de 53 pot. Bunun bir 50-60K'sı vardı sanırım üzerimizde. 45 dakikada bunları bence Harpy Farm'ı buradan çok daha iyi. Belki levelle alakalıdır ama ben bu farmı hiç sevmedim. Bakalım şimdi JR saati yaklaşıyor. Arkadaş JR'ye girecek. O artı 80. Ben de gireceğim büyük ihtimalle. Dün girdim. Dün kazandık. Yani bayağı da iş yapıyorum. 72 level olmasına rağmen. Çoğu yani artı 80 itemsiz okçudan daha fazla iş yapıyor hatta. Bakalım şimdi tekrardan ben bir kaydımı durdurayım. JR'de Deva'ya eğer ulaşabilirsek kaydımı tekrardan açarım. Dediğim gibi bu videoyu her şeyi eklemeyi düşünüyorum. İşte daha Draki'ye gireceğiz, orayı bitireceğiz, JR'ye gideceğiz, BDB gelirse BDB'ye gideceğiz. Her şeyi eklemek istiyorum. Şimdilik kaydımı tekrardan durduruyorum. Canlı yayın olabilir. Tekrardan bu videoyu yüklediğim gün bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik tekrardan hoşça kalın. Evet, şimdi Esland'da bu gargoyle'lere geldik. Bir deneme yapacağım. Bakalım gargoyle'leri alanla farmlarken çok zorlanıyor muyum? Kesmem ne kadar zaman alıyor? Bunlara bakacağım. Bu slotta bildiğiniz üzere 1920'lik potlardan, görev itemlerinden, MD, BES gibi itemler atıyor. Bakalım bir yarım saat, bir saat deneyeceğim. Zaten kayda girmeden önce de ben farm yapıyordum burada. Yani MC de çok elim yatkın değil. Yavaş yavaş yapıyorum. Bakalım farm bittikten sonra tekrardan. Herkese merhaba tekrardan. Gargoyle farmımı bitirdim. Gargoyle'leri kesmem yaklaşık 3-3,5 dakikamı alıyordu. Pek bir şey alamadık. Bir bes aldık. Çöp aldık. Pot falan aldık.
Bugün ne yaptık? Bugün SG farmı yaptık 45 dakika ama SG farmından ben nedense hiç çöp alamıyorum neredeyse. İşte canlı yayında 1,5 saat Harpy farmı yaptık. Az önce bir 15 dakika tekrardan Harpy farmı yaptım. Raven Harpy farmı yaptım bugün yine. Bugün bayağı farm yaptık. Ne gibi değişiklikler var? JR'ye girdik. JR boklu JR olduğu için ben göstermedim. Bir bilek, bir blue aldık. 3 buz, 1 bes var. Arkadaşa 12M verdim ve MD'leri verdim. Ondan yarın alacağım artık. O parayı ve itemleri artık satar mı, basar mı? O bir şeyler yapıyor. 67M var üzerimde. Şöyle bir duration aldık. Bir paket. Geniyelerimizin bir tanesini sattık. Şöyle SV pot var 30'lu. Bunların 190 tanesi, gerçi onu harcamışımdır. Şöyle 393 tane 1920 olmuş. 569 tane de 960 olmuş. 1000 tane bu görev iteminden olmuş. Evet, artı 7 artı 8 yakmalık farmı da yaptık. Bugün yapılabilecek her şeyi yaptık. Şöyle şeylerimiz var. Bunları kırdıracağız. Görev itemlerim var. Ama dediğim gibi ben niye SG'den hiç şey alamıyorum yani. İnsanlar farm yapıyor işte 45 dakika bir saatte 4-5 M alıyor. Ben yapıyorum 1 M alamıyorum neredeyse. Anlamış değilim. Belki levelimden kaynaklıdır. Her neyse işte şöyle bunlar var. Şöyle 10 tane MS oldu. 5 tane şunlardan oldu. 5 tane bu Draki şeylerinden. Mage Draki olayını tam bilmiyordum ben. Videolar izledim, öğrendim. Mage Draki'yi kesmek çok basitmiş gerçekten. Artık rahat rahat en sonuna kadar ilerleyebiliyorum. Bu duration'da o yüzden aldım. SV potları da o yüzden aldım. Zaten şu ücretsiz buff sayesinde rahat rahat kesiyorum. İşte itemlerimizde hiçbir değişiklik yok. Şu an Raven Harpy, Harpy, SG, GG. Bugün GG farmı da yaptım. SG'leri beklerken GG'de kestim 50-60 tane. İşte o gargoyle'ler, Doom Soldier görevi yapan arkadaşlar vardı. Onlara yardım ettim. Bir mage yardım ediyordu onlara alanla. Ben de yardım ettim alanla. DS'ye döndük. Bakalım yarın da çöp slotlarında farm yapmak istiyorum. 1 saat 1 saat hepsinde. Ama benim mage ile farmlanabildiğine inandığım tek slot Harpy. Yani Raven Harpy dahi değil. Harpy. Harpy SV'siz de çok rahat dönüyorum. Çok güzel de item alıyorum. Hiç zarar ettirmiyor. Rahat rahat farm yapıyorum orada.
Bunu hala artı basmadık. Başka ne yaptık biz bugün? Bir canlı yayınımız vardı. 1,5 saatlik. Bazı arkadaşlar geldi. Bazıları abone oldu. Sağ olsunlar. Yavaş yavaş bu kanal büyüyor. Tabii bu kanalın büyümesini istiyorsanız bu sizin desteklerinizle olacak bir şey. Tek başıma benim elimden tek gelen şey her gün video atmak. Videolarda istediğiniz bir slot varsa Mage ile farm yapabileceğim. Onu da tavsiye edebilirsiniz videonun altındaki yorumlar kısmına. Sizden ricam lütfen videoları en azından 3-4 dakika hiç atlamadan izleyin. İşte beğenin ve yorum yapın. Ben her gün video atıyorum zaten. Hiç aksatmadan. MS'lere ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum ama bunu 73 levelden sonra yapacağım. Şu staff'ı da bassam mı basmasam mı çok kararsızım. Çünkü bu videoda mı söyledim? Yani şimdi bu ay DC Premium'la farm yapıp hem bir DC Premium daha almam lazım. Hem kendime bir mikrofon almam lazım. Bir kulaklık almam lazım. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Yani hep bir hedefim var. Hep üstüne koyarak ilerlemeye uğraşıyorum. Sizlerin destekleriyle bunların hepsinin olacağını ben inanıyorum. Arada bir konuşamıyorum, kusura bakmayın. O zaman çok da fazla uzatmayalım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve hoşça kalın.